Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet. Hazır mıyız chat? Oo. Yepers, nopers, yepers, nopers, yepers, nopers.
A summoner has reconnected.
Yepers. Oh ya.
Welcome to Summoner's Rift. Till minions spawn. A summoner has disconnected.
Yepers. Sağ olun, var olun. Ben de çok beğendim arkadaşlar. Ve ilk defa sıfıra vurdurttum saçımın bir kısmını. Tuhaf ama güzel bir hissiyat. Yani zaten Riot bunun şeyini yapacaktır diye düşünüyorum ki. Onlar da nasıl yapacak ki hiç? Akademide script açsan bence kimse fark etmez ki.
Ha bir de sanki
Şey yok çünkü bilgisayarları kontrol etmiyorlar. Hiçbir şey kontrol etmiyorlar.
ha,
Başkası oynasa bile değil mi? Akademide hiç anlayamaz Riot.
sanırım evet. Çünkü IP adresine falan bakması lazım da bakabiliyor mu bilmiyorum.
Evet. Ya onu da ayarlarsın ki. Normalde bizim bilgisayarlarda hem kamera var hem şey var. Ya Akademi Ligi başka oyuncu da oynatabilirsin. Script de açarsın. Her şeyi yaparsın galiba ya. Ya şöyle bir şey var ki yani script olsa bile bunu kanıtlayamayacağın için zor bir durum.
You can't keep up, don't step up.
Aa, Veigar bot. MR almayı unuttuk. Neyse. Ben ama Twitch bot sandım ya.
Those who follow the Ascended burned away my home.
Biraz andaki.
Abi saçları böyle yaptırmayı düşünüyor muydun? Yoksa bir anda gidince mi karar verdin?
Yani yok, gidince değil ya. Birkaç gündür konuşuyoruz.
Heh,
Sen hiç denk gelmedin herhalde.
yüksek ihtimal.
Sakalları da öreceğim arkadaşlar. Biraz daha uzasın. Şöyle öreceğim.
Noxus.
Saçları da arkadan öreceğim. Tam böyle dönüşeceğiz ya. Zamanla zamanla. Sonra şu kel yerlere bir tane mızrak dövmesi. He? Olmaz mı? Şunu olayını attık gibi ya. Bak. Ignite'i niye atmıyor?
I'm not built to win.
Çok geç attı ya.
I'm built to
Ignite atmadı oğlum.
Atmadı mı?
Atsa ölüyordu file.
Şimdi ha.
İkimiz bir tane basic vuruyoruz, ölüyor.
Ha ben bitkinliği görmüşüm.
Ya bitkinliği ben attım ya. Neyse neyse, flash'ını bir şeylerini aldık. En büyük mental şey yorgunluk sende oğlum zaten.
vice more.
<laughs> Evet evet.
Hep ağlıyorsun. Ağlamayacaksın, ağlamayacaksın.
Alacağız abi, güveniyoruz ya. Bilmiyorum ya, her şeyimizi verdik, bayağı iyi oynadık. Bunu daha önce yapsak daha iyiydi ama. Aha. Alistar öldü galiba.
I'm the rose that survived the desert.
Pyke'ın. Ah. Bunu flash atsa da ölüyor da.
Evet.
Ben anlamıyorum.
Hiçbir şey yapmadı.
Pyke'ın flash'ı da duruyor. Şeyin flash'ı da duruyor. Ne yapıyorsunuz evladım? Atın lan şu flash'ları.
Abi benim bir flash'ı göreceksin. Gülmekten ölürsün büyük ihtimal. Adamların base'ine flash atıyorum. Kaçmaya çalışırken.
Money buys a
Hadi EM yok şuraya.
thrill, buys a reputation.
Aha, skill'leri yok şu an baksa.
Okay, güzel. Nunu gelse dive'lar mıyız buraya? Nunu canım yok diyor. Nunu da gelecek, o yüzden kazanıyoruz burayı. Böyle bir tık baitliyorum. O da beni baitlemeye çalışıyor. Biz de mi öldük?
Refugee.
Pyke niye flash atmadı ya?
That label is where I draw my strength.
Ben anlamadım orayı. Nunu yok mu yardım? Oh, ne oluyor? Double flash mı attı bunlar?
Yardım edin. Evet, double flash geldi abi.
Wow. Guys. Sakin olun.
Bizim mid lane nerede ya? Ha, totemmiş.
Bizim mid lane base attı.
Nothing more lethal than fun.
Yok mu yardım ya cidden? Oyuna bak. Wow. Çok iyi kaçmadık mı ama?
Aha, çok iyi.
Bir de Alistar da öldü.
Oo.
Uy. Oynadık burayı artık ya mecburi. Değil mi? Mecburi.
Evet abi.
<laughs> Aman tanrım.
<laughs> Veigar'ın flash'ı da yok, o da öldü.
Wow. Ali şey,
Not sorry. Only need one eye to hit my heart.
Adamların mental. <laughs> Oh, çok harikaydı ya.
<laughs> Ama sana niye yetişemediler abi? Ayakkabıları yok mu?
Ben pasif var ya. Oo, sen Samir'in pasifini bilmiyorsun.
Yok, bilmiyorum.
Wow, come on.
Hızlanıyor mu? <laughs> Vallahi bilmiyorum.
Come on dude. Yakıştıramadım vallahi.
<laughs> Hemen bir okuyayım, geliyorum.
I chose this life.
Hemen bir yok bakalım sen.
And sure, someday it might be.
Oradaki olay yani incelik oydu zaten. Pasifi S'de tuttum.
But till then, I'm unstoppable.
O yüzden hayvan gibi hızım vardı.
Ha.
Karma Bot Prime ile abone olmuş. Hoş geldin buraya. Buraya oynayalım ya go.
Average when I can be savage.
Varlı oğlum bunu.
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Nice. GG ya. Adamlar tilt oldu zaten şey.
Buradan sonra çok zor ya.
I feel most alive when I'm walking the line.
Adamların mentalleri gitti ki. <laughs> Yani öyle bir double flash.
Evet. O flash'tan sonra bir de ölmedi.
Ben evet ghost basmıştı falan.
<laughs>
Üzücü yani. Şöyle bir saça yandan hop kulaklık çıkarmalı. Saç şov. Ha? Yatın aşağı. Yapers. Yapers arkadaşlar. Ne derseniz deyin. Bunun Yapers olduğunun herkes farkında şu anda.
Maybe I'll get a tattoo to celebrate your
Oy.
Ha, ilave herkes kazanır.
Oo, sen Pyke ne yaptın? Wow.
Guns and swords go together like rice and saffron.
Wow. Non-human gameplay. Herif.
Allah anla ki bayağı oldu.
<laughs> Oha lan. Gözlerim. Gözlerim. Yanıyor vallahi yandı. Yemin ediyorum yanmadıysa. Oh my god. Oh my god. Oh my.
Is my what others?
Pyke.
Why not both?
Aa.
Death isn't the scariest thing. It's a mother's
Aa, ne oluyor lan? SS. Eskiden pingler yokken SS veriyorduk ya. Geoxy. Sen o zamanlarda yoktun tabii. Daha çocuktun.
Ben şeyi hatırlıyorum bir tek. Böyle lane almak için internet hızlı olan kişi
danger runs.
<laughs> Evet, evet.
alttan yazı yazıyordu. <laughs>
Aslında aynı devir değil mi o ya?
Sezon 3'te hesabı kurdum ama 5'te oynamaya başladım ben. Belki o ara olabilir ping olayları.
La bari kili. It's okay, it's okay. Bu adam TP atacak bu arada.
Abi Samira'ya bu saldırı hızı teniste can çalma yeri var ya. Genel olarak ne giriyorsun orada?
Can, %90 can çalmaya.
Can çalma.
Yani zorunlu değil ama yani çok durumlarda tenacity girilebilir.
Teniste.
Çok CC varsa.
For everyone else.
Ben ama %90 lifesteal giriyorum. Attack speed bilmiyorum, denemedim.
In every girl, there is a queen.
Mantıklı olacağını zannetmiyorum. Burada o Bel'Veth de OP çar ya. Alistar beni bekliyor. Ben bota gidemiyorum ne yazık ki.
Push my limits, I dare you.
Pyke'ımız roam atıyor. Ben bota gelmeyeceğim Hylissang. Sorry bro. Beni beklediğini biliyorum ama o bait'i yemeyeceğim. Mid'e dive atalım belki. Bakalım o Hylissang buradan çıkabilir belki. Go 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 go.
Life simple.
Your turret has been destroyed.
Power Rangers.
So lose the chance.
Oh, come on man.
An enemy has been slain.
Şey, gold aldık. Bota bir yardım ama ya. Cho'Gath TP mi attı acaba? Biz de şu Bel'Veth'e gitsek. Go go go. Cho'Gath TP atsan biz Bel'Veth'e gidelim. Geldim geldim geldim.
Most about my warband or my family.
Yarasayı koronavirüs gel buraya ya.
Change depending on who gets on my nerves.
İyi, evet. Oynayın. Dık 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 dık. Nı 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 nı. Kaçacak mı o ya?
So,
Hayır hayır hayır. Belki. Oğlum yapacağınız işe tüküreyim ya.
what is that?
Oynuyoruz herhalde fight burayı.
Yüksek ihtimal yetişeceğini düşündüm.
Go. Hadi fight yap. Bota gitmiyorum ben. Veigar'a mı döndük acaba? Hadi lan dönün bir yere. Öleceğiz yoksa hepimiz. Hiçbir yere dönmedik nedense.
The Empire values strength. I value style.
Hop flash. Bu da bilmiyorum. Oyunda ağır bir lose kokusu var ve bu kokuyu ben sevmedim. Okey. Biri senk intledi neyse ki.
I've got a
Yavaş yavaş. Ha? Exhaust. Yat aşağı. Hiç görünmez gelmesin buraya. Bir şey gelecek gibi oraya ya. Aha, buna buna buna. Oyna oyna oyna. Adamların hepsi beklemiş ya.
Adamlar kokusunu almış fight'in ya.
Hepsi beklemiş yani.
<laughs>
Hadi bir tanesi falan beklesin tamam da. Neyse, Ninja tabi aldık. Bel'Veth çok fed oldu. Oyun vallahi zor bir oyun olacak muhtemelen.
Maybe I'll die in Demacia.
Buraya var mı peki?
Make things interesting, huh?
Oynayayım burayı. Check. Play this. Go. Aha, öldür şu Hylissang'den başla abi. Oynayın abi şunu. Neyden korkuyorsunuz ya? Ben anlamadım ki.
I'm not built I'm built
Ben anlamadım ben.
Step on your moment.
Takım acayip korkak oynuyor ve bu durum hoşuma gitmedi. Me no likey. Aa, hadi. Ah be, tekrar zıplatamadık orada.
The ascendant think they are strong.
Uy, Dodge Master. Şöyle bir Q.
The colors of Ildari.
Mid kuleyi alabilir miyiz? Please. Vurun. Şuna bir... Kimse vurmayacak mı? Ha? Uy, asist bile kalmadı. Yardım. Aa!
Great feels to my
Lan Nunu sen niye ölüyorsun? Ölmedi neyse. Öldü mü? Come on man.
Indari was a great captain. She taught me how.
Şunu ye çok olmuyor mu? Burayı oynayalım mesela yani. Bilmiyorum. Biraz daha aha. Koydum şey. Mesela yani anladınız mı demek istediğimi? Pyke'ın ultisi var, herif arkada durup Flash'ı, Ignite'ı var, ultisi var. İzliyor yani. BFF verebiliriz bence. Ümidimi kaybettim. Level 11 Power Spike. Hadi girin şuraya. Pyke! Ya Allah için Pyke ya. Vallahi hiç yani bu kadar da işlevsiz olması normal değil bu adamın ya. Yemin ediyorum yani. Kafayı yiyeceğim vallahi ya. Herif dolanıyor sadece etrafta. Tilt oğlum. Wow. Harika. Wow.
I'm bored. Fight me!
Aha. Bunu kes.
In every girl.
Ultimiz geldi ama.
Queen.
Ne iş mi yaptık ya? Olmaz mı? Aha.
Kazanmışlar abi.
Helal. Ragnar kaybetmez zaten oğlum. Hayırdır lan siz? Hadi öl artık ama ya.
<laughs> Hadi biri ölse cidden bir
Allah Allah.
hiç kimseden reset
Yarasaya bak.
Time is precious.
gelmiyor.
Lütfen Nash'i bitirelim düzgün bir insancıl bir şekilde. Sonra ne yap? Sonra fight da yaparız hatta. Fight da yap. Olmaz mı? W bastık yakışır. Ben bir reset. Oy ya. Oy ya. Oy.
Oy.
Thing you saw.
Farfetch.
Amerika, Amerika, Wunderbar.
Farfetch. Telif yaptırma. Telif yaptırma. Flex geleceğim mi?
Ha?
Flex.
Hayır.
Git şu sol iki oyna o zaman.
Döner duştan çıkarsa oynayacağım.
Şarkıyı kapa. Telif yiyeceğim.
Living in America, America, it's wunderbar.
Kapat kapat. Anlamıyor da ya. Ha, Unde var aynen, Unde var.
We all living in America, Amerika.
Unde var diyor.
Ben nereden bileceğim abi? Sen bileceksin.
Wunde var.
Wunderbar.
Wunderbar.
Sen söyle.
Wonderful demek galiba. Wonderful, wunderbar. Anladın mı? Oradan geliyor.
I don't know Dutch.
Dutch.
I am not German.
Wow, bayağı kötü. Hadi, çok saçmaladım.
Dutch mı? Dutch. Bir şey yazıyordum
Deutschland.
Some choose steel, others bullets.
ama. Şey yazarken de yakaladım.
Deutschland!
Why not both?
Über alles.
Bunu ben hallet.
Şarkısı duyulmuyor bu arada.
Neydi? İhyare.
Ich Jahre, One Jahre alt. FB Turta 5. ay hoş geldin bro.
Hoş bulduk bro.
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 Those who follow the Ascended burned away my home.
Hey Siri.
So don't expect me to follow anyone.
Okay. Şuna var mı ya Pyke? Hadi lütfen. Şuna belki. Ha? Helal Pyke. Evet. CC yedik ya. Yoksa pentamız vardı orada. Şöyle CC basamadım. Helal takım. Oynadınız orayı. Bel'Veth herkesi kesecek mi sizce? Yok.
Orası bizim hatamız biraz. Fazla gaza geldik. Ama kötü CC yedik ya. Tam böyle Zhonya basacaktım. O sırada CC yedik. C'yi bitirebiliriz belki. Yani alacak başka BT iyi olur da çok pahalı.
I chose this. And sure, someday it might get me killed.
Direkt C'ye gidebiliriz.
My mama taught me one lesson.
Red var ama Red'e gitmek istemiyorum. Bence tempoyu...
Death isn't the scariest thing.
Aa! Helal fight. Harikasın bro.
It's a monster.
Oh. Oh. Twitch için değer miydi o flash'e emin değilim ya. Çok et çünkü. Bayağı fit.
Oy. Çok sinirlendi galiba.
Evet. Aha. Kuleyi al.
Money buys a life.
Your team has destroyed a turret.
Buys a reputation.
Flash'ım yok. Biraz tehlikeli. Kredi de öldü çünkü. Yani 5v5, yani 4v4 oynayabiliriz şu anda bence. Yine de. Ama oynamak istemiyor gibi gözüküyor bizimkiler. Red alalım. Nash 2 dakika, Dragon 2.40. Onları oynayacağız. G 500 gold. 500 gold'e kadar. BF alsak da bir şey yani hem Doran'ı satıp BF almak çok mantıklı değil şu anda. Kazancımız olmuyor. Şuna bakalım. Bilmem de kalırsa süper olur. Nice. Ama hep birisi side bak. Ah. Base atacağız gibi gözüküyor ya. Base atıp şey. Doran'ı satıp G'ye alalım direkt. G'ye aldık. Dominic alırız üstüne son item. BT alamayız. Çok armor kaslar çünkü. Burayı oynadık gibi sanki. Ne diyorsunuz? Cho'Gath ama çok mu önemli? Allah ekber. Yavaş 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 yavaş. Çok hızlı oldu orası.
Danger runs.
Oh shit. Birden oyun mu bitti?
Never look back.
Your turret has been destroyed. Your inhibitor has been destroyed.
Life's simple. Take the shot or lose the chance.
Nash vermeyelim yine de ya. Bunları yalandan kovaladık bence. Nash 40 saniye. Yani inhibitörü kaybettik. Ölme lan.
On my
W niye çalışmadı? Tam o şeye denk geldi galiba. Bundaki. Dragon 20 Nash var. Bir şeyler yapalım ya. Nash gitmesin. Bunu yuvarladın onu. Aha. Veigar'a bakıyorum ben. Tabii oynadık ya. Of. Abi bu çara bayılıyorum ya. Vallahi bayılıyorum ya. Dragon'ı vermeyelim abi. Soul point. Soul point. Koş. Adamlar toptan pushluyordu en son çünkü. Bir hala devam ediyorlar.
Every girl.
There is
Aha. Koş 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 koş.
Ay, yakaladı.
Nunu yuvarla bir tane daha. No W, no W. Come on, come on, come on, come on. You can do it. Come on Barbie. Aha. Lan devam etseydin ya ama.
Your turret has been destroyed.
Veigar bir yere TP atıyor. Nereye attı lan Veigar TP?
You look promising.
Okay. Oynuyoruz galiba. Hadi oynayalım. New new. New new. Babo. Babo.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Ally has been slain.
Pentam yoksa.
Shut down. Unstoppable. An enemy has been slain. An ally has been slain. Dominating.
Babo.
Flawless. People always ask about my weapons.
Peki.
Right hand blade, left hand sword.
G'yi satıp BT almak istemiyorum galiba ya bu oyun.
Vanquish on the back? Simple as that.
Ne diyorsun? Bize QSS mi lazım? Satacak item yok ki şu anda yani.
Hmm.
Ha, Collector'ı satabiliriz. Okey. Collector'ı satıp sence QSS mi alalım?
Bence de kötü abi.
Your
Yok.
CC harici öldüremezler gibi.
inhibitor is respawning soon.
BT almayalım diyorsun.
Sometimes I'm the hero, other times I'm the villain.
Yani. Ya ani hasarları var da C onu tutuyor.
It's all a matter of perspective.
Öyle kokları falan da yok.
Hı. Uy, çok iyi yuvarladı lan herif. Var mı bir şey?
Ne çevirdi be öyle.
Settle down. <laughs>
Go go go.
Killing spree. Godlike. Double kill.
Uy.
An enemy has
<laughs> Oh yeah.
Abi senin o pozisyon alma ne öyle?
Oğlum bize boş yere Bay Samira demiyorlar yani.
Mükemmel bir şey.
8.
Penta atamadık. Bu oyun çok penta istedim ama bak.
Your team has destroyed an inhibitor.
Idiot!
VP öyle. Çek DM.
Nothing more
<laughs>
<laughs>
Your team has destroyed a turret.
Ya at başlığı lana. Pop bizi ping dedi oyun sonu.
Team has destroyed a turret.
Let's go.
Ben de bir oyun gireyim ya.
Canını çekti değil mi bu oynayışı görünce?
Evet abi evet.
Ya. Böyle etkilerimiz var işte arkadaşlar. 718. Dün 800 oluyorduk güya da çok oyun kaybettik. Burayı da çıkarmışız.